Kazakistan'da maden kullanıcıları desteklenecek. Meclis petrol ve uranyum üretimi ile ilgili kuralları güncelleyen yasa tasarısını ikinci okumada kabul etti. Belge mevcut sahaların beş bin metreye kadar derinleştirilmesine, ihale yapılmaksızın izin verilmesini öngörüyor. Bu düzenlemelerin jeolojik keşif çalışmalarını hızlandırması ve yeraltı kaynaklarının daha verimli kullanılmasını sağlaması bekleniyor. Ağır bitümlü ve şeyl petrolü içeren karmaşık maden sahaları için özel bir hukuki zemin getiriliyor. Bu tür projeler ek teşvikler ile desteklenecek ve madencilik alanında yenilikçi teknolojiler uygulayan şirketler için özel koşullar sağlanacak.
Осыған байланысты заң жобасында
Yasa tasarısına petrol geri kazanım oranını artırmaya yönelik yöntemlerin uygulanmasına ilişkin özel bir madde ile bu teknolojileri kullanan şirketlere teşvikler sağlanması yönünde öneri dahil edildi. Kazmunaygaz sahalarında modern petrol geri kazanım yöntemlerinin kullanılması iki bin elli yılına kadar on dört ile yirmi beş milyon ton ek petrol üretimi sağlayabilir. Bu eski sahaların etkin kullanım süresini uzatacak ve istihdamı koruyacaktır.
кен орындарының тиімді пайдалану мерзімін ұзартып, жұмыс орындарын сақтауға ықпал етеді.
Meclis bankalar ve bankacılık faaliyetleri hakkında yasa tasarısını ilk okumada değerlendirdi. Tasarının amacı finans sektörünü düzenlemek ve vatandaşların çıkarlarını korumaktır. Belge tüketici haklarının korunmasını güçlendiriyor ve finansal dolandırıcılığa karşı yeni mekanizmalar getiriyor. Dijital teknolojilere özel önem veriyor. İlk kez dijital tengenin yasal statüsü tanımlandı ve kripto paralar ile diğer dijital varlıkların dolaşımı düzenlendi. Yasa tasarısı ayrıca iki tür banka lisansı, evrensel ve temel lisansı getiriyor. Bu Kazakistan'da finansal hizmetler pazarının genişletilmesine olanak tanıyacak.
Универсальная лицензия предназначена для крупных банков, работающих.
Evrensel lisans geniş bir hizmet yelpazesinde faaliyet gösteren büyük bankalar için, temel lisans ise daha düşük sermaye gereksinimlerine sahip ancak faaliyet alanı sınırlı küçük bankalar için tasarlandı. Bu düzenleme sistemin istikrarını tehlikeye atmadan yeni bankaların piyasaya girmesine olanak sağlayacak. İlk kez getirilen davranışsal denetim mekanizması bankaların finansal istikrarının yanı sıra müşterilerle olan etkileşim biçimlerini de izlemeyi amaçlıyor. Bu sistemin hedefi tüketici haklarını korumak, adil rekabeti geliştirmek, zorunlu hizmetlerin önüne geçmek ve uyuşmazlıkların hızlı şekilde çözümlenmesini sağlayacak.